Dünya gerçekte düz mü? Ay'a gerçekten gidildi mi? Piramitleri uzaylılar mı yaptı? Bu sorulardan en az birini duyduysan doğru yerdesin. Çünkü bu video komplo teorilerine bakış açını değiştirecek. İyi seyirler. Komplo teorilerinin gerçeklik payının ne kadar az olduğunu bilsek de içimizde her zaman peki ama ya doğruysa diye bir ses duyarız. Peki ama neden? Bu komplo teorilerine inanma ihtiyacımız nereden geliyor? Aslına bakarsanız bir şeyin komplo teorisi olduğunu düşünmeniz iyi haber. Çünkü komplo teorisi olduğunu düşünmeniz aklınızda o fikrin büyük olasılıkla yanlış olduğunu algılamanızla alakalı. Bir komplo teorisinin doğru olma ihtimali çok düşük. Ama yine de içimizde bu düşük ihtimalin gerçekleşmesini isteyen bir içgüdü var. Bu içgüdünün var olması da belli başlı nedenlere bağlı. Gelin bu nedenleri 4 ayrı başlık altında inceleyelim. 1. Belirsizlikten kaçınma. Beynimizin belirsiz olanı tanımlamaya çalışmak gibi bir alışkanlığı var. Yani kontrol edemediği, öngöremediği veya tanımlayamadığı herhangi bir cisim, konu veya durumu bir an önce tanımlamaya çalışır. Gece karanlıkta askıdaki montunuzu bir köpeğe veya başka bir nesneye benzetmenizin nedeni de budur. Beyniniz montunuzun ne olduğunu algılayamayıp korkulacak bir şeymiş gibi düşünür. Aslında buna bir savunma mekanizması da diyebiliriz. İş komplo teorilerine geldiğinde de beynimiz bir konuyla alakalı başka şeyler arasında bağ kurmaya meyillidir. Bu durum bir hastalık haline geldiğinde ise sıradan olaylarda dahi derin anlamlar aramaya başlayabilirsiniz. 2014 yılında yapılan bir araştırmada belirsizlikten kaçınma eğilimi fazla olan insanların komplo teorilerine inanma oranının da fazla olduğu belirlenmiştir. 2. Kendini öne çıkarma isteği. Beğenilmek veya saygı görmek gerçekten de güzel şey. Ancak bu durum beğeninin kaynağı gerçek oldukça kıymetli hale geliyor. Eğer bu beğenilme hissinin kaynağı gerçek değilse durum kendinizi kandırmaktan öteye gitmiyor. Kendini ön plana çıkarma isteğinin komplo teorileriyle bağlantısını ise şu şekilde anlatayım. Bazı insanlar komplo teorilerini bir başkasına anlatıp onu inandırmaya çalışırken bilinçaltlarında şöyle bir his uyanır. Bak, kimsenin bilmediği bir şey biliyorum. Benim düşündüğüm gibi kimse düşünmedi. O halde ben önemli bir kişiyim. Bu özgüveninizi artıracak bir yöntem gibi dursa da sağlığınız açısından özgüven kazanmanızı sağlayacak başka alışkanlıklar bulmanızı tavsiye ederim. Bir araştırmada katılımcılara narsizm ölçeği uygulanmış ve inandıkları komplo teorileri incelenmiş. Sonuçta narsizm skalasında yüksek puan alanların komplo teorilerine daha çok inandığı belirlenmiştir.
Yani çevrenizde komplo teorilerine inanan biri varsa narsizm açısından arkadaşınızı değerlendirebilirsiniz. 3. Eğitim düzeyinin düşük olması. Genel bulgulara göre eğitim seviyesinde artış, komplo teorilerine inanmadaki azalmayı beraberinde getiriyor. Bunun olası nedenini bir grup bilim insanı araştırmış ve deneysel bir düzen oluşturmaya karar vermiş. Katılımcılar iki gruba ayrıldıktan sonra ilk gruptaki katılımcılara analitik düşünme yeteneklerini güçlendirecek bir dizi görev verilmiş. İkinci grup ise bu görevlerden muaf tutulmuş. Daha sonra her iki gruba da aynı komplo teorileri anlatılmış ve iki farklı gruptaki insanların ne kadarının bu teorilere inandığı ölçülmüş. Ölçüm sonucunda ise analitik düşünme yeteneği uyarılmamış gruptaki katılımcıların komplo teorilerine inanma oranının daha yüksek olduğu görülmüş. Yani eğitim düzeyiniz arttıkça birçok ayrı boyutta analitik ve rasyonel düşünme yeteneğiniz arttığı için konulara tarafsız yaklaşabilme ve mantık çerçevesi içinde değerlendirme yeteneğiniz de artmakta. 4. Batıl inançlara sahip olmak. Komplo teorileri ve batıl inanca sahip olma arasında da pozitif bir korelasyon bulunmuş. Hayatı mantıktan çok sezgisel ve duygusal olarak değerlendiren insanlar yaşanan olayları alakasız nesnelerle veya cisimlerle bağdaştırabilirler. Başınıza kötü bir şey geldiğinde bunu kırdığınız bir aynaya veya gördüğünüz siyah renkli bir kediye bağlamak kulağa mantıklı geliyor mu? Komplo teorilerini duyduğunuzda da değerlendirmeniz gereken bakış açısı buna benzer olmalıdır. Sonuç olarak komplo teorilerine inanmamızın temelinde insanların doğasında yer alan merak, güvensizlik, bilgi eksikliği, medya etkisi ve kontrol duygusu gibi faktörler yatmaktadır. Ancak dünyanın aslında düz olduğu ve sürüngenimsi uzaylılar tarafından yönetildiği gibi iddiaların hiçbir bilimsel dayanağı yoktur. Sayısız komplo teorisinin arasından birkaçının doğru olması da bozuk bir saatin günde iki kez doğruyu göstermesi gibidir. Ve komplo teorisyenleri teorilerini ispatlamakla yükümlüdürler. Çünkü herhangi bir teorinin ispat yükü onu ortaya atan kişiye aittir. Yani hayatta bize yol gösteren şey hayata ilişkin tahminlerimiz ve inançlarımızın bize nasıl hissettirdiği değil, nesnel kanıtlar ve bilim olmalıdır.